Evet arkadaşlar, merhaba değil. Şimdi biz ne yapacağız? Kısıtlı bir kumaşımız var elimizde. Bayağı defolu. Biz bundan bilek üstü kapri şeklinde bir pijama keseceğiz. Üst tarafını da lastiğini sonradan korsaj gibi vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Onu da öylesine bir çizeyim. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde sonradan altını korsajını koyacağız. Çünkü bizim neyimiz çıkmıyor? Boyumuz fazla vermiyor. 65 santimlik bir kumaşımız var. O yüzden korsajını 8-9 santim sonradan lastiğini koyacağız. Anlaştık mı?
Tamam.
Şimdi kumaşımızın eğriliğini, doğruluğunu bir bulalım. Ayarlayalım. Masamızın kenarı düz dedik. Masamızın kenarından ayarlama yapıyorum. 7 santim. Eğriliklerimiz buradan çıkıyor. Her kumaş aynı değildir ama. Sen oraya not alıyorsun ama her kumaş aynı değil.
Ha, tamam. Tamam.
Biz 7 santimlik ne verecektik arkadaşlar? Lastik korsaj payı verecektik. Onun için ne yapıyorum? Ben 6 santimini dışarıdan bırakıyorum. Ondan sonra A düşüklüğümü alıyorum. 29 dedik değil mi? A düşüklüğümüz.
Evet.
29. Bayağı popo var çünkü. 55. Diz boyumuz. Bakın bu A düşüklüğümüz. A düşüklüğümüzde zaten pantolon ölçümüz videomuzda var. Buradan tutuyoruz belimizden. Ağımız nereye geliyorsa oturuş yüksekliğimiz, giyiniş tarzımız neyse ona göre alıyoruz. Buradan tutup A düşüklüğünü alıyoruz. Diz boyumuzu alıyoruz. İstediğimiz boy neyse onu alıyoruz. Bunu da aynı şekilde ölçümüzde ayarlama yapıyoruz. Burası A düşüklüğümüz. Diz boyumuz 80 santimde bizim neyimiz arkadaşlar?
Bitim
Bitiş boyumuz.
Bitiş boyumuz.
4 santimde katlama yapalım. Ben burada verdim 4 santimi ama burasında biraz fazlalık olduğu için arka A yüksekliğimi, bel yüksekliğini rahatlıkla verdiğim için burada ancak çok az bir parça kaldı. Orası bana yetiyor. Aynı tekniği buradan da alıyorum. Bakın 6 santime atıyorum. 29. Herhangi bir yerinden alıyorum. Anladık mı? 80, 83 dedik. Bu yatay çizgilerimizi bir alalım. Biz bu kumaşları hep geri dönüşüm diyoruz arkadaşlar. Döküntü kumaşlardan alıyoruz. Çöpe gidecekleri hesaplı olarak, gerçi çok da hesaplı değil biliyorsunuz.
Evet.
60 lira kilosu. Şimdi bizim burada ilk yapacağımız baseni. Baseni bulduktan sonra diğer yerlerimiz rahatlıkla çıkıyor. Basenimiz kaçtı? 100, 28, 64, 32. Dörtte biri. Basenimizi dörde bölüp artı birini alıyoruz.
Doğanay'ın göbek kısmı, basen kısmı fazla olduğu için normalde biz 4 santim veriyorduk. Pantolonlarda falan oturmuyor çünkü pijamada. 5 santim biz ne veriyoruz? Artı veriyoruz. 128, 64, 32 dedik. 5 santim de verdiğimiz zaman 37'yi kenarı almıyoruz. Burası kumaşımızın kenarı. 37'yi buraya koyuyorum. Tabii hepimizin giyiniş tarzı farklıdır. Bakın 5 santim ağımı mutlaka işaretliyorum mezuroyu kaldırmadan. Bu pantolon ölçülerinde de böyledir.
Bence burası çok önemli.
Pantolon ölçülerinde de böyledir. 4'e bölüp göbeğimiz varsa 5-6 santim ağ çıkıntısı, yoksa 4 santim ağ çıkıntısı veriyoruz. 37'nin yarısı kaç? 18,5. 18,5'u buradan koyuyorum. Şimdi düz boyumu işaretliyorum. Kaç geliyor? 19,5. 19,5. Düz boy ipliğimi alıyorum. Orta çizgimi de alıyorum arkadaşlar. Yukarıya kadar çıkartıyoruz. Şimdi gelelim neyimize? Dizimiz. Dizimiz kaçmış?
55 mi?
48, 24. 12, 12 bakın. 12, 12, 24. Basenimiz 46, 23, 11,5, 11,5.
Hayır, 40, bu paça hocam.
Efendim?
46 paça.
Tamam.
Paçamız 46 idi, evet.
11,5, 11,5, 23 ya 46'nın yarısı.
4'e bölüyoruz.
Belimiz kaçmış arkadaşlar? 110, 55, 27,5, 28 diyelim. Biz buna sadece 2 santim dikiş payı veriyoruz bakın. 27,5, 29,5. Ama bizim 7 santim nereden geliyor? Aşağıdan geliyor. Buradaki santimle buradaki santim bir olacak mı? Olmayacak. O zaman oraya biz ne yapıyoruz? 2 santim daha ekleyeceğiz. Çünkü tam belden yapmıyoruz. Oraya korsaj gelecek. Doğru mu? Yani buradaki ölçüyle buradaki ölçü 2 santim fark eder. Bunu aydınlatayım. Kaç dedik? 29,5 dedik. Değil mi? Artı 2 ile beraber 2 santim daha veriyorum. 31,5. Bakın.
Orayı içeriden mi alıyoruz hocam?
Kenara atıyorum. Pardon.
Kaç santim orası gene? Ha, pantolonda mıydı hocam 2 santim, 2,5 santim belde içeriden alıyorduk.
Pantolonda kavis varsa bizde, bel inceliğimiz varsa biraz daha içeriye giriyoruz.
Hı hı, tamam.
Ondan sonra.
Bunda yapmıyoruz ama.
Ama bunda bizim lastikli olduğu için zaten belde geniş aldık farkındaysanız.
Hmm.
Pijama ölçüsüyle pantolon ölçüsü değişiyor dedik.
Ölçü alırken de dedim ya, pantolonu tam sıkarsın ama şu şekilde pantolonu tam sıkarsın ama pijamada da rahatlık verirsin. O yüzden. Anladın mı?
Tamam hocam. Hı hı. Teşekkür ederim.
Şimdi bizim çizim işlemimiz, işaretleme işlemimiz bitti. Çizime geldi bakın. Dizde paçayı düz cetvelimizle aynı şekilde içli dışlı. Basenimizi de düz cetvelle alıyoruz. Burada hata varsa onu düzeltiyoruz. Burada A kısmımızla belimizi. Burada bizim neyimiz vardı? 1-1,5 santim çıkıntımızı verdikten sonra sabunumuzu bu şekilde yuvarlıyoruz. Şu şekilde getirip böyle bırakmıyoruz. Bu bizde büyük hata. Getiriyoruz. Tam yatay olarak dışarıya çıkartıyoruz. Şimdi kavisli cetvelimi alıyorum. İsterseniz bunu düz de çıkartabilirsiniz ama biraz fazla bolluk yapar bacakta. Onun için ben şu kısmı alıyorum. Bir şöyle çizeyim bakın arkadaşlar. Bir de şöyle tutayım. O değilden çizeyim. Bakın. Arada 1 santim kadar burada şişme yapar. Onun için onu kullanmıyoruz. Buradan da alıyorum. Aman aman basenimizde çok kavis olmadığı için cetvelimizin, vigamızın en alt kısmımızı kullanıyoruz. Burada bizim biraz tokluğumuz var. Bakın bu pantolonlarımızda da %90 çıkıyor. Pardon, %90 demeyin. %5, %10 çıkıyor. Bakın şu pisliğimizi buradan bir düzeltelim. Burada şişme olmasın. Şişme oluyor çünkü. Şimdi ne yapıyoruz? Bu şekilde aynen çizdiğimiz gibi burayı kesiyoruz, arkaya yerleştiriyoruz. Önümüzü kestik, önümüzü, kumaşımızı yerleştireceğiz.
Çit alacağız hocam.
Ama bizim kumaşımızda yön olmadığı için paçada kalan parçanın genişliğini basene alırsak, çevirirsek bizde kumaş israfı olmaz. Bunu yukarıya alıyorum bakın. Bu pantolonlarda da aynı ama nasıl?
Yön.
Kumaşta yön yoksa.
Aynen.
Kumaşta yön varsa çeviremeyiz. Aynı şekilde yerleştiriyoruz. Kontrol ediyorum. Burayı yukarıya alacağım. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi paçayı yukarıya alır, baseni aşağıya verirsem şuradaki kalan parça bende çok kalır. Yani burayı da kemerimde rahatlıkla kullanabilirim. İki yan dikişli olarak.
Kemer bir de boyu uzamaz mı oradan hocam?
Pardon.
Boy uzamaz mı artan kumaştan?
Boyu daha uzatsak.
Ay, şimdi güzel bir soru. Biz demin ne dedik arkadaşlar? Paçaya parça koymayacağız. Onu da yaparsınız, yapmaz değil. Ama biz yukarıya 7 santimlik parçayı koyduğumuz için burada bizim boyumuz aman aman çok aşağıda kalmıyor. Bak yukarıda kalmıyor. Şöyle falan geliyor bacağımızda.
Ha.
Anlatabiliyor muyum? Ha, ben onu demek istiyorum. Yukarıya zaten uzattık, korsaj koyduk. Şimdi bunu yerleştirdik ya, bu tarafta kalan parçamızı kontrol ettikten sonra bakın. Şurada bana en az 2,5-3 santim basenimde pay vermesi lazım ki kontrolümü ondan sonra yapayım. Bizim buradaki önde yaptığımız düz iplik arkada da çok önemli. Onun için şuradaki kumaş katıyla ortayı ölçüyorum. Evet. İlk önce basenden başlıyorum. Kaç geliyor? 40,5 geliyor. Benim katladığım yer, yerleştirdiğim yerin hepsi 40,5 gelecek. Bu bizim püf noktalarımız arkadaşlar. Eğer bunları kontrol etmezseniz dikişlerimiz daima döner. Öne, arkaya döner yan dikişlerimiz.
Hazırlarda çok oluyor o.
Hazırların %80'inde var diyebilirim yani.
Tişörtlerde falan çok oluyor.
Şu sanki oynadı gibi kontrol edelim.
Altlarda da oluyor.
Kotta bile var.
40,5'tu, evet. Şimdi burayı aldık. Neyimizi yapıyoruz? Yatay çizgilerimizi sağlı sollu biraz çıkartacağız.
Yatay çizgilerimizi.
Arka kısmımızı biraz daha uzun alacağız. Burada benim bel yüksekliğim 4 santim rahatlıkla veriyor zaten. Şimdi basenimizde kaç vereceğiz?
3 veriyoruz.
2,5, 3. Aynı şekilde belde de öyle veriyoruz. Burada 2 verseydik burada da 2 verecektik. 2,5 verseydik 2. Bu benim tekniğim. Farklı çalışanlar olabilir. Onu ben size söyleyeyim. Ama duruş daha güzel duruyor. Arkanın oturuşu daha güzel oluyor.
Arka öne mi dönüyor hocam?
Kaydığı için şöyle arka ortası burasındaki verevlik rahatlık veriyor.
Evet.
Şuradaki verevlik kestiğimizde rahatlık veriyor. Buralar 2'şer santim arkadaşlar. 2, 2, 2. Ölçelim mi?
Hocam
2.
Kesinlikledir hocam.
gözünüz metre gibi zaten.
Maşallah yani.
<laughs>
Maşallahınız var.
Şurası yok.
Maşallah pratikleşmiş.
Bir milim kaymış.
Hmm.
2, 2, 2. Tamam mı? Şimdi buraları ayarladık. A çıkıntımızı yapacağız. A çıkıntımızı yapmadan basenimizin dörtte birini alacağız. 128, 64, 32. Dörtte biri basenimiz. A çıkıntımız yan dikişimizden 3 santim çıktığımız yerden 32'yi buraya koyuyorum bakın. 32 kaldırıyorum ön tarafımı, arkadan işaretimi alıyorum. Ha, bazen soruyorlar, siz de soruyorsunuz da. Bu A çıkıntısını hocam nerede buluyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Basenimizi yarısını alıyorduk, doğru mu?
Evet.
Bizim burada da 7 santimlik bir düşüklüğümüz var. 7 santimi farz et buraya koydum, farz et. Az daha çıkması lazım şuraya kadar. Ben şurayı mezroyu aynı basen ölçüsünü aldığım gibi kırarak getirip buraya koyarsam bu pijama oturmuyor. Birebir gelebilir yani yarısı kadar bu oyuntu gelebilir. Ama pantolonda 1 santim 2 santim eksik yapıyoruz. Çünkü pantolonun oturması lazım. Buradan koyuyorum. 64. Ben kaç santim çıkartayım? 6 santim çıkartayım Doğanay'da. Çünkü popo var yani, göbek de var. Bir bakalım. Burayı şu şekilde kırdığım zaman burası buraya kadar 68 gelecek. Geldi mi arkadaşlar?
Gelmiştir hocam.
Geldi. Tam 68. Yani Doğanay'da 6 santim çıkıntı gayet güzel olur.
68 neyin yarısıydı hocam?
Basenin.
A çıkıntısı, arka A çıkıntısı. Belimizi kaç almıştık burada?
110.
31 mi aldıydık? Evet. Aynı şekilde 3 santimi gittiğim yer bu pantolonda değil, yanlış anlama, pijamalarda. Tamam mı? Pijamada bu. Buradan 31'i de işaretliyorum. 4 santim benim mutlaka yüksekliğim olması gerekiyor. Pantolonla da eşofmanda da. Burayı da yaptık. Ölçü işaretlerimizi aldık. Şimdi sıra çizimimize geliyor. Çizmeden önce de pardon mezroyu bırakmadan şuradaki mesafeyi buna göre ayarlamamız gerekiyor. Bu şart. Bir milimden fazla eksik olmayacak. Kaç geliyor arkadaşlar? Burası benim tam 27 geliyor. Buraya 27'mi koyuyorum. A çıkıntım burada bakın. Nereye kadar geliyor? Hafif de kırıyorum bakın. Hemen hemen 1,5 santim kadar önün çizgisinden aşağıya. Çünkü burası verev olduğu için bu burayı tamamlayacak. Elimize düz cetvel alalım. İlk önce düz yerlerimizi çizelim arkadaşlar.
Merhaba.
Durdurdum hocam.
Makineci
Çiziyoruz bunları.
Şu iş arka dikişimde düz cetvelle. Ondan sonra kavisli cetvelimi alıyorum. Bakın bu kısmında pijama olduğu için şu oyuntuyu almıyoruz arkadaşlar. Pijama çünkü yani pantolon olmuş olsa, tam oturmuş olsa bu çizgiyi alıyoruz. Ama pijamada biraz daha kavisini atıyoruz. Aynı şekilde yanımı da bundan alıyorum. Arka belimizi nasıl çiziyorduk? Buradan başlıyorduk. 4 santim yüksekliğimi buraya koyuyor. Tam yan dikişimle birleştiriyorum. 1 milim aşağıdan ya da yukarıdan değil. Anlaşıldı mı? Aynı teknikte ne yapıyoruz? Burayı keseceğiz. Şimdi bizim arka oyuntumuz var. Buradan 2-2,5 santim kadar ayarladıktan sonra getiriyorum. Bunu A çıkıntının sıfırıyla birleştiriyorum.
Düştüğümüz yerden.
Şu tekniği burada eliniz alıştığı zaman hata yapmazsınız.
Arka dar, ön bol oluyor.
Aşağıya iniyoruz bu sefer.
Efendim?
Arka dar, ön bol oldu hocam, değil mi?
Arkada
Ha. Şurayı katlayıp çizdiniz ya hocam. Ben şurayı anlamamıştım daha önce.
ne gibi?
Ha, bunu dibinden çizmedik, içten çizdik.
Bol değil hayatım, bol değil.
Arkadaşım biz arkayı kullanıyoruz ama arkayı çiziyoruz.
Onu anlamamıştım.
Bunu çizemem ki. Öyle değil mi?
Arka önden dar oluyor o zaman.
Dar olur mu bebeğim?
Hayır. Hayır.
Geniş oluyor.
Bak sormanız iyi yani, dar değil.
Hocam oraya takılmıştım zaten.
Biz buradan 3 santim çıktık.
Yukarıya.
Ya arkayı hep dışarıdan almıyor muyuz?
Basene.
Evet.
Arkaya aldığımız dikiş payları ne oluyor? Dikildiği zaman tam kalıyor yani.
Tabii tabii.
Sadece bizde A fark ediyor. Değilse bunlar hep dikişe gidiyor.
Benim de kafa karışıyor.
Burayı buradan aldığım zaman fark et, kestim. Bunu buraya birleştireceğiz bakın. Bunu da birleştirdiğimi düşünün. Bunu da birleştirdiğimi düşünün arkadaşlar. Buradaki aldığım ölçü 48 miydi? 54 müydü? Değil. Tam burası 48 yani 24'e kalacak. Bunlar bizim dikiş payları.
Şimdi anladım hocam, buradaki 3 santim
Eşit olamaz yani. İçeriden çizemeyiz. Çünkü burada bizim santimlerimiz var.
3 santim basene verdiniz oradan tam şimdi anladım.
Evet. Şimdi aynısını arkadaşlar ne yapıyoruz? Kesiyoruz. O değilden bir iğneleyip giydirelim mi? Ama göbeği açık kalır, korsajı yok.
Yani hocam.
Sonra dikildikten sonra toplu olarak dikilen kıyafetlerimizi zaten paylaşıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. Emeğinize sağlık.
Şimdi keselim. Kestikten sonra bizim önemli noktalarımız var. Bunları bir gösterelim ama, değil mi? Arkadaşlar bunu kestik. Bizim burada küçük makas alayım. Bu çıtlarımız bizim olmazsa olmazı biliyorsunuz değil mi? Mutlaka bu çıtları minik minik almamız lazım. Aman aman makasınızı böyle tutmuyorsunuz.
Büyük alırsanız kumaşınız
Sadece makasınızın ucunu kullanıyorsunuz.
Öyle tutarsanız çok kesersiniz. Bu sefer pijamanızı ya da pantolonunuzu daraltmak zorunda kalırsınız. Sadece dizde, paçada, basende çıt alıyoruz. Bazen ilk zamanlar arkadaşlar buraya da çıt alıyordu.
Arkasında yok.
Bakın burada çıt olmaz.
Ama delik delik olur.
Eğer burada kapağımız varsa pantolon kesiyoruz. Kapağımız varsa tam katlanacak yere de çıt alıyoruz. Tamam mı? Başka şeyimiz yok. Şimdi bizim belimiz kaçtı arkadaşlar?
110.
110, 55 yarısı. Burada biz tabii artılarını da koyduk biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ama biz artılarını koymadan sadece dikiş payını atacağız.
Bel otursun diye.
2 santim dikiş payını vereceğiz sadece. Çünkü bunlar bizim birleşecek burada. Bakın bu buradan birleşiyor. 2 santim buradan gidiyor. 2 santim de buradan gidiyor.
4 santim gidiyor.
Kalan bize ne kalıyor arkadaşlar?
55.
55 kalıyor. Hayır, 53, kendisi 55 kalıyor pardon.
Evet.
Kendisi 55 kalıyor. 55'e yapacağız. Şimdi iki tane 7'ye 7 55 parça keseceğiz. Çünkü kumaşımız bize vermiyor. Bunu bu şekilde yapsak esnekliği fazla yok. Ama mutlaka bizim buraya taktığımız zaman esnemesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu kısmına iki tane
Dolapçıya bak ya. Ekmeği hocam.
7 7 ya da 14 alalım, ortadan bölelim.
Ben niye
Çıkıyorsa. 14 alalım, ortadan keselim. Çizgi taşını bıraktıydım ama nereye bıraktım? 14 diyelim. Çıkıyor mu? Bir bakalım. Veriyor. 14. 7 verdik ama bir tane de bunun dikiş payı var. 15. İnşallah verir. 15. Şurası biraz zor verecek gibi.
Evet, şurası.
Olmasa katlayacağız. 0 veriyor. 0 veriyor. Şimdi kaçtı bizim arkadaşlar? 55'te, değil mi?
Evet. Hı hı.
Burası veriyor mu 55'i? Bir bakalım. 0'a 0 hemen hemen veriyor. Bunu da düz çizelim.
Altı boş herhalde. 6 veriyor mu?
Veriyor, veriyor.
Hı hı. Şurası.
Şurada birazcık kaydırdık ama olmazsa şey yaparız arkadaşlar. Kontrol edelim. Bu tarafta pay var mı fazlalık? Varsa buradan da alabiliriz. Ortadan kesiyoruz arkadaşlar. Farz edin buna lastiğimizi araya geçirdik. Bunları diktik. Tamam mı? Yanları birleştirdik. Ne yapıyoruz? Lastiğimiz sadece bakın arkadaşlar. Yan dikişlerde tutturulacak içine girdiği zaman. 5 santimlik de olabilir, 4 santimlik de olabilir. Lastiğiniz elinizde kaç santimse onu kullanabiliriz. İlla ki 7 santimlik lastik kullanacak diye bir şey yok. Lastiğimizin genişliğine göre bunu ayarlarız. Buraya dikiyoruz. Takıyoruz daha doğrusu. Belimizin tamamı buydu. Yarısı. Şöyle açalım. Yarısını yerleştirelim. Bakın. Yan dikişlerimiz. Tabii bu birebir olmayacak. Buralarda dikiş paylarımız var. Burada da dikiş payımız var. Bunu buraya hafif esneterek yerleştiriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ama tabii tüm teker yapıyoruz. Öbür parçayı da birleştirdikten sonra lastiğimizi içine geçirip 4 iplikte overlock çekiyoruz. Anlamadığınız bir şey var mı?
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sormak istediğiniz bir şey var mı? Yok.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Teşekkür.